Sevgili Kayseri Radar takipçileri, Radyo Radar dinleyicileri, tekrar buradayız ve Aşık Sefai konserinin hemen ardından biraz sonra Mustafa Yıldız Doğan'a bağlanacağız. Sahnede hazırlıklar tam gaz devam ediyor ve alandaki coşkunun da biraz daha arttığını söyleyebiliriz. Artık yavaş yavaş hem gecenin sonuna geliyoruz hem de bu gecenin artık böyle final noktalarında ve tabii ki en özel anlarına geleceğiz. Önce açılış konuşmalarıyla başladı buradaki organizasyon ve akabinde Aşık Sefai konseriyle devam etti. Arada bir de yoğurt yeme yarışması vardı. Onu da söyleyelim ve hemen akabinde ise Aşık Sefai'yi dinledik. Gerçekten yoğurt yeme yarışması büyük bir coşkuya sahne oldu. Tabii ki Kayseri'nin siyasetin iki kıymetli ismi var yanımızda. AK Parti Tomarza İlçe Başkanı ve önceki dönem hem Büyükşehir Meclis Üyesi hem Develi Belediye Başkanı adayı Büyük Birlik Partisi İmdat Güven'le beraberiz. Efendim isterseniz başkanımdan başlayalım. Nasıl değerlendiriyoruz, neler söyleriz?
Peki, teşekkür ediyoruz biz de öncelikle böyle bir organizasyon düzenledikleri için dernek başkanımıza ve dernek üyelerimize ve tüm Pusat halkına teşekkür ediyoruz. Tabii ki bu birliktelik kaynaşmayı, yardımlaşmayı ve dayanışmayı, birlikte olmayı en güzel etkinliklerden birisi. Burada birliğin, beraberliğin sembolü tabii ki burada farklı farklı görüşten siyasi şu bir simgesi olduğunu görüyorum. İmdat Başkanımıza da siyasi hayatında, ticari hayatında başarılar diliyoruz. Tabii ki bu dönemde dernek başkanımız bir site bulundu ama bizim 10 tane Kayseri milletvekilimiz var. 6 tanesini site olarak görüyorum ve bu programın ilçemize katılımlarından dolayı herkese çok teşekkür ediyoruz. Kayseri Radar ekibine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadınız. Sesimizi herkese duyurduğunuz için sizlere de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Evet başkanım, siyaset çok sesliyse ve çeşitliyse güzel. Burada pek çok partiden mensupları gördük ama ana temanın Tomarza, Kayseri ve Pusat'ta olduğunu çok gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Siyaset üstü de bir işe imza attınız. Her ne kadar seçim sattım halinde oy pusulaları önümüze geldiğinde sizleri farklı kulvarlarda gibi görsek de mevzu bahis vatan olduğunu da görmüştük. Yine tasarılar içeri Parti, Çarık Partisi, İyi Parti, Cumhuriyet Halk Partisi gibi dört farklı siyasi partinin tek çatı altında burada milletvekillerinin olduğunu görmüştük ve o zaman da tamamıyla röportaj yapmıştık. Tomarza bence bu yüzden biraz daha öne çıkıyor.
Kesinlikle memleket meselesi olduğu zaman burada parti, siyaset gözetmeksizin herkesin içerisinde bir memleket duygusu, Vefa duygusu olan herkesin bir arada olması gerektiğini düşünüyoruz ve bunu da gerçekten Develi'miz olsun, Tomarza'mız olsun bunun en güzel örneği. Eğer burada bir Develi meselesi, Tomarza meselesi, Kayseri meselesi, ülke meselesi varsa siyaset bir kenara bırakılır, birlik beraberlik içerisinde hareket edilir.
Ama Tomarza öyle bir yer ki başkanım, burada Tomarza sınırları içerisinde Pusatlı'da ama Develi Belediyesi çadır göndermiş. Siz de Develi temsilen aslında buradasınız. Ama Pusatlı tam ortada. Ne tam Tomarza olabilmiş, ne tam Develi olabilmiş. Şahsına münhasır bir ilçe, neler söyleriz?
Evet. Öncelikle Pusatlı hemşehrilerimize, dernek başkanımıza bu güzel organizasyonu yaptığı için çok teşekkür ederiz. Bizim üçüncü katılışımız bu organizasyona. Gerçekten birlik beraberliğin, hoşgörünün, arkadaşlığın, birlikteliğin olduğu bir ortam. Gerçekten hem Develi'ye hem Pusat'a hem Tomarza'ya tam merkezi yerde olduğu için Develi'den de katılan arkadaşlar var. Bizler de çok bugün geldiği kadar kimseyi ayırmadan, ayrıştırmadan burada birlikte beraberlikteyiz. Sağ olun.
Evet başkanım, biraz sonra da artık sayılı dakikalar kaldı. Sevilen şarkıcı Mustafa Yıldız burada olacak. Böyle festivallere hakikaten ihtiyacımız var. Siyasetten, ekonomiden, ticaretten bunaldığımız ama nefes almak istediğimizde de böyle özel günlere ihtiyacımız var.
Sahnenin sağ tarafı. Lütfen rica ediyoruz.
Devamı hem Tomarza için hem Develi için gelecek mi?
Sanatçımız giriş yapacak. Bir zahmet 5 metre bir boşaltır mısınız? Yan taraflara kayar mısınız?
Ben sesi tam alamadım ya, kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Tabii ki bunun devamı şu anda da zaten Tomarza'da bugün 3 organizasyon düzenlendi.
Sahnenin sağ tarafı.
Birincisi Kurubel Yayla Şenlikleri Taş Mahallemizde, diğeri Küçükcanlı Mahallemizde bir şenlik düzenlendi.
Bir zahmet orayı 2 metre 3 metre alır mısınız?
Önümüzdeki Ağustos ayında ve ulusal şenliğimiz Tomarza Dadaloğlu şenliğimiz bizim biliyorsunuz devam ediyor. Şenlik bunu bütün siyasetçiler, bütün idareciler bu birlikteliği sağlamak için tüm gayret gösteriyor. Buna Kültür Bakanlığımız da tabii ki destek veriyor. Dadaloğlu Şenlik, Tomarza Belediyemiz, Develi Belediyemiz, ortada olduğunu
Biliriz başkanım.
Öncelikle böyle bir geceyi düzenleyen
Hareket edebilmek herhalde bizim ülkemizin ve şehrimizin en büyük kazanımlarından bir tanesi diye düşünüyorum. Geçtiğimiz yıl neredeydik? Dadaloğlu'ndaydık. Dadaloğlu Festivali'nde seslenirken o dönem İYİ Parti milletvekiliydi Sayın Durtaş. Milliyetçi Hareket Partisi Baki Ersoy, Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri, AK Parti milletvekillerinin pek çoğu oradaydı ve bütün siyasi partileri, bütün siyasi argümanları bir arada tutarak yine Dadaloğlu'ndan sizlere seslenmeyi başarabilmiştik. Ve Tomarza farklı siyasilerin bir arada aynı eli sığ, aynı elin havaya kalktı ve hangi partinin yönettiği hiç önemli değil. Kim yönetirse yönetsin, ortak paydada memleket olduğu zaman bir tanesi. Pusat'a gelecek olursak tam Develi ne Tomarza, ama buna herhalde Turgut Başkan noktayı koydu. Develi nahiyemizdi bizim dedi ve belki de yeni bir siyasi tartışmayı da buradan şaka mahiyetiyle de olsa başlatmış oldu. Sahnede yoğun bir hazırlık, biraz sonra gecenin yıldızı, az önce de ifade ettiğim gibi Mustafa Yıldız Doğan burada olacak ve en sevilen şarkılarını seslendirecek. 1, 2, belki 3 şarkıyı sizlerle paylaşacağız ve akabinde biz de yayınımızı noktalayarak buradan Tomarza'dan ayrılacağız. Öğle saatlerinde başladı buraya yolculuğumuz ve Tomarza'ya ulaştıktan sonra Çerek Pusatlı'ya geldik. Akabinde ise buradaki alanı, alan aksiyonunu ve canlı yayını yine sizlerle paylaşmaya çalıştık. Sevgili takipçiler, gerek Geziciler'le gerek canlı yayın ve Pusatlı Birlik ve Beraberlik Festivali'nin dördüncüsünü gösterdik. Değil, birkaç dakika sonra da Mustafa Doğan'a bırakacağız. Kayseri için, Tomarza için güzel bir an oldu diyelim. Güzel bir birlik beraberlik festivali oldu diyelim. Murat abi, son değerlendirmeni alayım çünkü gecenin yıldızına bırakacağız artık sahneler söylersin.
Evet, başladı. Tahmin ediyorum şu anda bir 2500 kişi civarlarında var. Çok teşekkür ediyoruz. Aşık Sefil'in konseriyle coştuk. Şimdi Mustafa Yıldız Doğan'ın konseriyle daha da coşacağız. Gecenin ilerleyen saatlerinde inşallah birlik ve beraberliğimizi bütün...
Abi böyle bir yani böyle bir şehir festivali, uluslararası bir festival gibi gerek alan gerek ülke gerek çıkan sanatçı isim hep böyle top noktadaki isimler burada değerlendirilmiş. Bu noktada bence Pusatlı ve Tomarza ayrı bir yere sahip, ayrı bir öneme sahip, öyle değil mi?
Evet, Pusatlılar iş konusunda çok ilerleyiş sağladılar Ankara'da özellikle. Bunların avantajlarını
Kıymetli sanatçımız,
burada görüyoruz.
Anadolu'nun bağrından gelen içimiz biri.
Mustafa Yıldız Doğan'a galiba şimdi ona bırakalım isterseniz.
Halk adamı.
Evet.
Mustafa Yıldız alkışlarla telefonlarımızın ışığını açalım.
Yani Musa Yıldız anons edildi ve bizler de sahneyi kendisine bırakıyoruz.
Baş koymuşum tüyenin yoluna, düzlüğüne yokuşuna.